Merhaba. Çocukluğumda bir anımı hiç unutamam. Rahmetli babaannemle sahil kenarında bir aile kamp yerinde çadır kurar, yazın 3 ayını dolu dolu o denizin kenarında geçirirdik. Benim için cennet gibi anıların biriktirildiği, harika deneyimlerin olduğu bir çocukluk yılıydı. Babaannem kendisinin eskiyen eteklerinden bir tanesini kesip bana çok güzel bir mayo dikmişti. O mayo benim için çok değişik ama çok güzel görünmüştü. Mayomu giydim ve arkadaş ortamıma girdiğimde etekten bozma, çizgili mayomu gördüklerinde benimle alay etmeye başladıklarında, gülmeye başladıklarında aslında hiç de güzel olmadığını, aslında onun bir kadın elbisesi olduğunu, aslında benim çok çirkin göründüğümü düşünmeye başlamıştım. Ve yaşadığım hayal kırıklığı yavaş yavaş üzerime doğru yığılmaya başlamıştı. Arkadaşlarımın bana gülmesi günlerce devam etti ve ben günlerce o mayoyu giymeye devam ettim. Bir yanda arkadaşlarımın benimle alay etmeleri, bir yanda kaçınılmaz olarak, mecburi olarak o mayoyu giymek zorunda kalmam. Denize her girişimde, o mayoyu her giyişimde arkadaşlarım benimle alay ederlerken ben de bu alayları bir şekilde sindirmeye, kabul etmeye ve onlarla arkadaşlığımı devam ettirmeye karar verdim. Çocukluğumuzda tabii ki yaşadığımız bazı olaylar yetişkinliğimizdeki hayatımızı illaki etkiliyor. Ancak insanların yaşamlarında onay almak, onay görmek ya da reddedilmek duyguları bazen önemli ölçüde etkili oluyor. NLP tekniklerinin içerisinde bir bölüm var. Meta programlar adı verilen. Bu meta programlar içerisinde insan hayatının tabir uygunsa yaşam şekillerini, kodlarını belirleyen unsurlar söz konusu. İç referanslı olmak ve dış referanslı olmak. Yani yaşamımızı sürdürürken başkalarından onay almak ve bunu önemsemek ya da farklı insanların onaylarını almanın çok önemli olmadığı, önemli olanın kendi düşüncelerimiz, kendi kararlarımız olduğu noktasında hemfikir olmak. Yani kendimizde bir bağlamda barışık olmak. Peki biz hangisine sahibiz? Biz iç referanslı mıyız yoksa dış referanslı mıyız? Meta programlarımız içerisinde hangisini daha yoğun kullanmaktayız? Bunu belirlemenin çok kolay bir yöntemi var. Yeni bir kıyafet aldınız. Kıyafetinizin üzerinize nasıl oturduğunu görmek için aynanın karşısında geçtiğinizde o anda tatmin duygusunu %100 oranda yaşıyorsanız siz iç referanslısınız. Aynanın karşısında geçtikten sonra ikinci bir gözün evet oldu ya da olmadı, biraz kötü durdu sözlerine ihtiyaç duyarsanız siz dış referanslısınız anlamına gelmektedir. Başkalarından onay almak ya da başkalarının onayına ihtiyaç duymamak. Bir karar aldınız ve bunu uygulamaya geçeceksiniz. Bir anda içinizi bir korku kaplar. Acaba el alem ne der? Acaba bunu yaparsam, böyle hareket edersem nasıl görürler?
Hayatımızda çoğu zaman bunun örneğini görmüyor muyuz? İki genç tanışır, evlenmeye karar verirler ve düğün gerçekleşeceği zaman düğünün nasıl olması gerektiği, gelinlik kıyafetinin nasıl olması gerektiği, düğünde servisin nasıl olması gerektiği, birçok konuda el alem ne der tanrısının egemen gücüyle ona göre şekillenmektedir. Hiçbir zaman kendi gönlümüze göre, kendi isteğimize göre bu alışverişler, bu düğün süreçleri tamamlanamaz maalesef. İnsanlar hayatlarını yaşarken başkalarını tatmin ederek yaşamaktadırlar. Kendi iç seslerini, duygularını ikinci plana atıp el alem ne der tanrısının kaygısıyla, onu memnun etme güdüsüyle hareket ederler. Şimdi size gelelim. Başkaları için yaşamaya başladığınız ilk an ne zamandı? Bir hatırlayın bakalım. Çok küçük yaşlardayken resim yapmayı hepimiz sevmişizdir. Kağıtlara, duvarlara, bir yerlere çiziktirdiğimiz resimleri anne ve babamıza göstermişizdir. İşte burada iç referanslı ve dış referanslı olmanın ilk adımını atmaktayız. Resmi yaptık, anne ve babamıza gösteriyoruz. Anne bak, resim yaptım, ben yaptım dediğimiz anda işte biz iç referanslıyızdır. Ancak resmi yaptıktan sonra anne bak resim yaptım, nasıl olmuş deyip resmi öne çıkarıp kendimizi geriye attığımız anda bilin ki biz dış referanslıyızdır. Çocuk resim yaptıktan sonra onay almak ya da almamak gerektiğine karar verdiği andan itibaren başkaları için yaşama süreci başlamaktadır. Bu süreç okul başarısında anne ve babaların başkalarıyla çocuğu kıyaslamasıyla devam etmektedir. Öğretmenimizi memnun etmek, sınıfta takdir görmek için ders çalıştık. Ödevlerimizi anne ve babamızı memnun etmek için, onlara yaranmak için ve güzel diziler, oyunlar oynayabilmek için bir nevi kefaret aracı olarak düşündük. Aslında sorumluluğumuz olan, yapmamız gereken şeyleri başkalarını memnun edebilmek, onların onayını, hatta takdirini kazanabilmek aracı olarak düşündük. Hal böyle olunca istemediğimiz hayatları yaşar hale geldik. İstemediğimiz kariyerleri, sevmediğimiz işleri yapmak üzere okulları okumak durumunda olduk. Kendiniz için mi yaşayacaksınız, başkaları için mi yaşayacaksınız? Siz neye karar verdiniz ve nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Bunu belirlemenin en iyi yolu kendinizi merkeze koyup karşıya geçip kendinizi seyretmeniz. Bu yaşınıza kadar el alem ne der için mi yaşadınız yoksa gönlünüz ne der diye mi düşündünüz? Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Yorumlar kısmına yeni videolar için öneriler getirebilir, sorular sorabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olabilir ve daha iyi projeler üretmem noktasında bana yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, muhabbetle kalın.